Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ufak bir bipolar transistörlerin yapısından bahsedeceğim. Ee, özür dilerim. Bu ifadeyi çok kullanmayacağım, o yüzden silmek de istiyorum. Bipolar transistör diyeceğiz direkt. Junction burada biliyorsunuz junction'lar vardır. Yani e, dop edilmiş anlamda, hani şu an tam Türkçesini söyleyemeyeceğim ama birleştirilmiş anlamda kullanabiliriz yani. Şimdi kelimenin nereden geldiğini zaten yapısını çizdikçe anlayacaksınız. Şimdi bizim diyotlarımız vardı hatırlarsanız. Şöyle iki tane mıknatıs, mıknatıs gibi iki tane demiş. Bir tane mıknatıs gibi N ve P type şöyle şu şekilde. Şu şekilde de gösteriliyordu değil mi? Trans, e, diyotlarımız. Şimdi şuraya getirmiş arkadaşlar bilim adamları şöyle bir tane daha bir şey eklemişler. Artık deneyerek mi eklemişler, hesap kitapla mı bilmiyorum ama deneme mühendisliğin temelini oluşturuyor yani. Deneyeceksiniz arkadaşlar. Aklınıza bir şey mi geldi? Mantıklıysa deneyeceksiniz. Bakmışlar ki mantıklı olabilir. Böyle bir şey yapmışlar. Bu size olmuş arkadaşlar N P N transistör. Şu diyodu sileyim. N P N transistör diyeyim. Şöyle dursun. Aynı şekilde almışlar. Tabii bu şekilde değil. Bunu yapısal olarak da P N P demişler. Buna da P N P transistör demişler arkadaşlar. Şöyle nokta koyayım. Temelde bu. Şimdi gerçek yapılarına geçecek olursak transistörler şöyle arkadaşlar. N P N'i anlatacağım. P N P de onun tam tersi. Düzgün bir çizemiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle üç bölme N P N. Şöyle yüzeyi var bir. Değdiği yüzey. Contact. Şurada da var. Şurada da var. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle yuvarlak bırakalım. Bunlar bir yere bağlanacak anlamında geliyor zaten bu. Şurası emitter'ımız oluyor. Tekrardan çok özür diliyorum. Bu yazma işinde pek iyi değilim açıkçası.
Emitter, base, kolektör. Şurada iki tane L var. Türkçe gören arkadaşlar da bunlar zaten aynı şekilde isimlendiriyorlar. Yazılışları farklı zaten. Base, emitter, kolektör şeklinde. Şimdi bu arkadaşlar şu şekilde sembolize ediliyor. Şöyle denktir diyeyim. Bir önceki videoda da göstermiştim zaten. Şu şekilde gösteriliyor. Base, kolektör, emitter. Datasheet'te falan şu şekilde B J T değil de B C E diye görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde isimlendirme vesaire görebilirsiniz. Şaşırmayın. B C T, B C E, yani B C gördüğünüz zaman anlayın ki bipolar transistör. Şu şekilde C B diye gösteriliyor yani. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şurada voltajlarımız var bizim. Şurası. Burayı kırmızı yazalım. Şurası V C B. Şurası V C E. V C E. Şurası da V B E. Yani şu iki nod arası V B ile E arasındaki voltaj farkı V B olarak gösteriliyor. Yani V B ne? V B, V B eksi V E. Aynı şekilde V C B de aynı. Aynı şekilde V C E de aynı. V C eksi V E, V C eksi V B. Yani V C ne demek? V B ne demek? Şu noddaki voltaj. Bu da bu noddaki voltaj. Bunların farkı. Bunlar çok kullanılacak arkadaşlar. Bunları lütfen aklınızın bir kenarına güzel bir şekilde kazımanızı tavsiye ediyorum. Bu arada transistörler Q bir şeklinde, Q şekilde adlandırılır. Buna Q bir diyoruz. Q. MOSFET'lerde M diye adlandırılıyor. Ona geldiğim zaman göstereceğiz zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Bu bizim N P N transistörümüz. P N P transistörde ne fark var? Hemen onu da kısa bir şekilde çizeyim. Şu çok fazla yerim kalmamış. Şuraya küçük bir şey çizeceğim. O da aynı şekilde P N P, yine aynı yerleri, depletion region falan aynı. Şey depletion region, onlardan bahsedeceğim birazdan. Yine kolektör, base, emitter. Bu da şöyle gösteriliyor arkadaşlar. Şu şekilde gösteriliyor.
Ya da şu şekilde. Ters çevirmiş hali, yani şöyle flip flop edilmiş hali. Aynı görüntü. Sadece şöyle x ekseninde, şey y ekseninde simetriğini alıyoruz. X ekseninde, özür dilerim. Şimdi bunların yapılarında diyotlarda hatırlarsanız depletion region'larımız vardı. Bir önceki videomuzda bahset görürseniz zaten şurası bizim depletion region'ımızdı. Burada şurası şöyle junction'ların olduğu yerde depletion region'lar oluyordu hatırlarsanız. Bu konsept önemli. Bu kitaplarda detaylı bir şekilde anlatılıyor. Razavi var. Behzat Razavi'nin kitabı var. Electronics diye. Mikro, Microelectronics. International version da var. Buradan detaylı bir şekilde çalışmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu çalışma prensibini, şuyunu buyunu. Mühendislikte çok fazla önemi yok ama yine de temel prensipler olarak e, akılda kalıcılığı olarak, kalıcılık olarak çalışmanızı, öğrenmenizi tavsiye ediyorum. E, çok sıkmamak için anlatmayacağım. Bizim için zaten önemli olan nasıl operasyon yaptıkları, nasıl operate ettikleri, nasıl hangi alanlarda kullandıkları temel çalışma prensipleridir. Fizikleri çok bizi ilgilendirmiyor ama böyle bir genel kültür olarak bahsetmek istedim arkadaşlar. Neyle uğraşıyoruz bilelim diye. Ee, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda voltajlarından, akımlarından bahsedeceğiz. Bunların formülleri var. Birkaç formül vereceğim. Ardından operasyonlarına geçeceğiz arkadaşlar.